Kadınlarımızın evinden dışarıya çıkması için başlattığımız Yüzme Bilmeyen Kalmasın çalışmamız, yüzme kurslarımız devam ediyor. Şu ana kadar yaklaşık 2500 kadınımıza yüzme öğrettik. Hayatında ilk defa denize görmeyenlerini de denizle buluşturduk. Bu uygulamamız bütün yıl boyunca devam edecek. Hedefimiz şudur: Denizli'de yüzme bilmeyen kadın kalmayıncaya kadar muhtarlıkların önünden alacağız, yüzme kurslarımıza getireceğiz. Onların o bıcı bıcı yapma keyfini yaşamalarına vesile olacağız. Çünkü kadınlarımız, annelerimiz bizim baş tacımızdır. Onların sosyalleşebilecekleri alanları yaratmak bizim en büyük borçlarımızdan biridir.
Denizli Büyükşehir Belediye'mizin sayesinde yüzme kursunu başladık. Marmaris turuna geldik, tekne turuna. Teşekkür ederiz her şey için.
Yüzme Bilmeyen Kadın Kalmasın projesi kapsamında belediyenin bünyesinde ücretsiz yüzme kurslarına katıldık. Sertifikalarımızı aldıktan sonra da Sayın Başkanımız Nuri Çavuşoğlu'nun hediyesi olaraktan Marmaris Tekne Turu'na geldik. Her şey çok güzel gidiyor.
Bülent Nuri Çavuşoğlu'na teşekkür ederiz bu güzel imkanları bize sunduğu için.
Etkinlikler çok güzel. Hele biz kadınların ayakta durabilmesi amacında. Psikolojik olarak da çok güzel bir anlamı var.